Herkese merhabalar. Bu videoda sınavlarda iki şık arasında kalırsanız ne yapmalısınız bunu konuşacağız. Size öyle dört madde vereceğim ki sınavlarda hayat kurtaran cinsten. O zaman hadi lafı daha fazla uzatmadan detaylara geçelim. Sınavlarda bizi zorlayan bir soru ile karşılaştığımızda maalesef boş bırakamıyoruz. Özellikle başarılı öğrenciler hep soruların tamamını işaretlemek istiyor ama yanlışların doğruları götürdüğünü unutuyorlar. Aynı durumu sınavlarda iki şık arasında kaldığınızda da yaşıyorsunuz. Eğer boş bırakmak istemiyorsanız doğru cevabı bulmaya çalışırken sallamak yerine şu dört adımı izleyebilirsiniz. bir. Her iki şıkkı da dikkatlice okuyarak eleme yöntemi kullanın. Şıkları dikkatli okuyun diyorum çünkü bazen küçük detaylar doğru cevabı işaret edebiliyor. Sonuç olarak iki şık arasında kaldıysak her bir şıkkı mantıklı bir şekilde yeniden değerlendirin. Yanlış olan şıkları elemek doğru şıkkı bulmanıza yardımcı olacaktır. iki. İlk izleniminize güvenin ve soğukkanlı olun. Şıkları gördükten sonra ilk aklınıza gelen cevaba ilk his denir ve çoğu zaman doğru cevaptır. Eğer hala kararsızsanız içgüdülerinize güvenin ve ilk aklınıza gelen şıkkı işaretleyin. Ayrıca telaş hataya yol açar, bunu unutmayın. Panik yapmadan düşünmeye devam edin. üç. Soruyu tekrar okuyun ve soru köküne çok dikkat edin. Sorunun tam olarak ne sorduğunu anlamak için soru kökünü ve soruyu dikkatli bir şekilde tekrar tekrar okuyun ve tam olarak ne istediğini anlamaya çalışın. Eğer soru bilgi sorusu ise bildiğiniz bilgileri hatırlayarak doğru şıkkı seçebilirsiniz. Eğer yorum sorusu ise şıkların soruyla nasıl ilişkilendirildiğini düşünmeniz gerekir. dört. Öğrencilerin en çok ilgi gösterdiği madde şık dağılımı. Sınavda şık dağılımının dengeli olduğunu unutmayın. Bir şıkkın daha fazla çıkacağını düşünmek yanıltıcı olabilir. Tabii kendinize göre de bir denge şıklara dağıtmayın. Bir de uyarım var, zamanınızı iyi yönetin. Sınav süresi sınırlı olduğundan çok fazla zaman harcamadan bir karar vermeniz önemlidir. Eğer iki şık arasında kaldığınızda karar noktasında çok uzun süre bir soru üzerinde kalmak sınavdaki diğer soruları cevaplamak için zamanınızı sınırlıyorsa soruyu atlayın ve daha sonra geri dönün. Bu konu önemli gençler. Bunu da göz önünde bulundurun. Unutmayın tabi bu konuda bazen hiçbir teknik işe yaramayabilir ve sallamanızı önermesem de eğer boş bırakmayacaksanız mecburen kendinize göre bir tahminde bulunmak zorunda kalabilirsiniz. Ama yanlışların doğruları götürdüğünü sakın ola ki unutmayın. Şimdi bu videoyu izledikten sonra hocam iki şık arasında kaldığımda artık kafamda bazı şeyler şekillendi diyenleri yorumlar kısmında görmek istiyorum. Ayrıca bu videoyu faydalanmasını istediğiniz öğrencilere paylaş butonu ile mutlaka gönderin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.